Merhaba arkadaşlar, ben Şer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Herobrine adlı bir korku haritasındayız. Yanımda bu gerizekalı var. Merhaba Sıraç.
Merhaba.
Var şey diyeceğim, bayağı da video çekmiyorum. Sebebi bilgisayarın bu şeyi aşırı derecede kasması ve ayrıca premium hesabıma da giremiyorum. Şu an bunu kullanıyorum, görüyorsunuz. Başka bir launcher bu, premium launcher değil. Neyse başlayalım.
Hadi bakalım. Ama ilk bunları okuyalım.
Tamam.
Sen oku.
Çekilsen. Altta kan varsa resource pack çalışıyordur. Tamam, kan var.
Aynen.
Bu harita 1.8 artı sürümleri içindir. 1.9'da oynamayın. Müzik kapalı, diğer sesler açık.
Dur.
Tamam.
Bunu bir ayarlayalım.
%7 yeterli.
Müzik kapalı.
Hatta biraz daha mı kıssam?
Biraz karamsar aldın mı?
Karamsar yapıyor muyuz ki?
Aha, karamsar yapmazsak olmaz bence. Hani daha mantıksız olur.
Ya, parlak yapalım.
Ben de zaten karamsar.
Bir şey olmaz. Başlatıyorum.
Aynen sen parlak yap. Hani video çekiyorum ya.
Günaydın efendim. Günaydın.
Günaydın.
Doktor Muhittin sizi çağırıyor efendim. Tamam, birazdan Doktor Muhittin yanında olacağım.
Hadi gidelim.
Yapımcı Barış Kabadağlı.
Yapımcı bir... Bu petrol gibi gözüküyor tek spekte.
Neyse.
Hadi gidelim.
Doktor Muhittin abi burada herhalde. Burayı açabiliyor muyuz?
Buralar açılmıyor. Demir kapı.
Bunu açabiliyormuşuz. Gel.
Sen oraya korkuyorum lan.
Gel gel, Doktor Muhittin burada.
Hani?
Beni neden çağırdınız? Dün bir hastaya arka çıkış kapısının gözleri çıkarılmış bir şekilde bulduk. Onu karantinaya aldık. Nasıl, nereye gitti?
Ananı! Lan!
Herobrine 2.
Ne oldu ya? Nereye gitti?
Evet, kısa bir duraklama oldu. Kapı çaldı.
Hı hı.
Fail. Herobrine abimiz burada.
Şurada gidelim mi yanına?
Sağ. Selamünaleyküm hocam.
Ben bakmıyorum. Ananı!
Burayı açamıyor muyuz? Gel.
Delirdi, kaç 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 kaç.
Burayı açamıyoruz buradan.
Dur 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 dur. Yavaş git yavaş.
Ne diyor? Günlük. Kim yazmış? Ha, tamam, yapımcı. Sevgili günlük.
1 2.
Bir hastane müdürü her makinenin bulmaca sistemiyle şifrelemesini istedi. Güvenlik için olduğunu söyler ama bence gereksiz. Bugün buhar makinesinin şifresinin yapımını bitirdik. Makinelerin çalışması için sağdaki şalterlerin gösteri sayılarının toplamı 9 ve soldaki şalterlerin gösteri sayılarının toplamı 9 olması gerekiyor. Al işte matematik.
Ya gene mi?
Bugün personel odalarının şifreleme sistemini tamamladık.
Tamam.
Koğuşun kapısının açılması için doğru odalardaki şalterlerin çekilmesi gerekli. Şu anda iznim olmadığı halde deney odalarındayım. Gördüğüm şeyi birine söylesem deli olduğumu zanneder. Ben bile gözlerime inanamıyorum. Onun gözleri... Bundan sonrası yok.
Tamam. Galiba ölmüş ablamız. Şimdi
Bir dakika, toplamın 9 olması lazım. Çekil bir. Böyle 4 yapsak. 6, 9. Tamam.
9 da
Bunu 9 yaptık. 4.
9 mu oldu ora? Buradan açılması lazım bir şeyin. Bir dakika. Ama ikisinin de 9 olması lazım. Ya hayır.
Top.
Bununla bunun toplamının 9 olması lazım.
Ne yazıyor bir dakika?
Bununla bunun.
Şalterin gösterisi toplamı 9. Ve bakalım çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Hocam nasıl yapacağız?
Bence buraya neyse ya da game mode'da geçelim diyecektim.
Ya dur bir oynama.
3 desek. Burası 3 ise.
Şimdi 4 6 böyle 9 oluyor.
Aha.
Aa, yaptık.
Aha. Gel gel. Oraya sen. Orada bir şey mi var? Yok olmuş.
Bura boş.
Burası.
FPS'ye bak abi ya. 500 FPS ne kaça düştü? Bura boş.
Oh my god.
Buralar boş galiba ya.
Boş.
Gene de bakalım.
<laughs>
Anam.
Kaç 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 kaç.
Burası boş, burası boş.
Nereye gitti?
Duvara kan falan var. Burayı takip edelim ya.
Gel gel, ben korkuyorum. Neredesin ha?
Bak burada iki tane yol var.
Sen ondan git, ben buradan gideyim. Bura boş.
Hı, heh.
Stres. Çok pis müzik sesi geliyor.
Aynen. Benim sesler kısık da gerçi biraz.
Nereden gideceğiz?
Hocam burası da boş. Düz mü devam edeceğiz?
Galiba.
Kapı açık şuradaki, oraya gidelim.
Oraya gidelim.
Ha, chest.
Burası da boş.
Chest boş.
Chest boş.
Hah, buldum.
Bura boş. Geldim ben.
Gerçi benim şeyim.
Biz başladığımız yere geldik.
Aynen.
Bir dakika ya. Şuradan sağa bu sefer düz gidelim.
Düzgünce burası çıkıyor. 3 yol var burada. 3 tane yere mi bağlanıyor?
Evet, şöyle gideceğiz. Dedim olmadı. Labirentlerde sağa yapışıp gitmem lazım bildiğime göre.
O zaman buradan gidelim.
Şöyle gidelim.
Ay, korkma paneli, labirent, matematik.
Bu ne lan? Aha! Herobrine amcamız.
Aa şey, Half-Life'deki kutu. Sağ hocam.
Aynen. <laughs> Kaç kaç kaç.
Anam.
Kutuların arkasına saklan.
Ana. Hareket ediyormuş, hareket ediyormuş. Hayır, öldüm öldüm. GG.
Hayır. Aynen.
Aha bir dakika, sakın ölme. Fail. Herobrine burada şimdi.
Burada bir yerde.
Bu tarafta.
Şu kutuların arkasında olmasın?
O tarafta işte.
Burada. Bakıyor. <clears throat> Ananı. Ödüm koptu lan, bu çok hızlı koşuyor. Kaç. Lan. Lan ölüyorum ölüyorum.
Sağa yapışık gitmem lazım da ya, onu nasıl öldüreceğiz?
Oh, döndüm hemen arkamı. Kapıyı kapattım.
Kapı mı?
Ben başladığım yere geldim.
Öldüm.
Purple bana.
Fail 2. Fail fail fail.
Ya çok faillerlere de ana. Herobrine sandım. Şimdi burada ne yapacağız biz?
Şimdi biz burada büyük ihtimal
O zaman ben burada videoyu duraklatayım, bir çözelim nereye gideceğiz. Evet arkadaşlar, kazayla buldum.
çok güzel.
Öylesine geziniyordum, burayı buldum.
<laughs> Basıyorum.
Asansör galiba burası.
Galiba. Ya da ne oldu lan?
Ana.
Pis. Anam. Korktum oğlum. Ben çok tırsıyorum. Aha oradan çıktı buraya gelecek.
Bu pus pus pus.
Pus oğlum, kapıyı niye aç?
Abi.
Ananın aş.
Jumpscare.
Uf, niye böyle şeyler yapıyorsunuz ki? Ayıp değil mi?
Şimdi gel hareket ettirebiliyor muyum bunu?
Abi tamam, çok güzel, asansörü de bozdu. Şuradan hafif bir bakalım.
Burada kapı yok muydu?
Sanki burada kapı vardı aynen. Şurayı açabiliyoruz mu? Burada.
Devam edelim. Galiba başka bir yere geldik.
Başka bir yere açtı galiba ya da.
Şey açmış olabilir mi?
Bir şey olabilir.
Personel odalarını.
Aynen. Aynen. Bir girişe bakalım. Çıkışı. Ya da herhangi bir kapı
Arayalım bir.
ya bir şey olmuştur falan. Bence o personel odalarından birini açtı sen.
Olabilir.
En başa.
Buraya gelmiştik daha önce.
Ben geldik. En başa gidelim.
Şimdi bir de en başa arayacağız. Buradan dönsem çıkmaz yol.
Bakalım başka nere var. Burası her yer çıkmaz ya. Ben de bu taraftan arayayım.
Buldum.
Buldun mu? Geliyorum ben de. Tamam.
Aynen buraya açmış, gel.
Açmış mı oraya?
Hı.
Aynen iyi oldu. Hadi gidelim. Burada başka
Buradan devam ediyoruz.
İnşallah burası. Aha gene mi labirent? Sen o tarafa gittim.
Yok, kutu falan var. Burayı. Koğuşlar.
Burası Outlast gibi galiba.
Burası kapalı.
Burası. Burada kapılar var. Tuhaf bir yer var.
Ah, açtım.
Burada bir şey var.
Dolap var la burada.
Bence bu kapıları açınca hiç bir şey benim de aynen.
Outlast geldi aklıma. Şurada dolapta saklandığımız sahne. Hepsini açsak mı?
Hepsini açmayalım. Ben korkuyorum. Bir şey çıkabilir bence.
Toplamın yine şey 9 olması mı lazım acaba?
Olabilir. Mantıklı. Galiba bir yeri açacak burası. Yo, bir kapı buldum ben. Yok, burası çıkış kapısıymış.
Dolaplar falan var.
Galiba buralarda bir yerde bir şey olacak.
Şu karşıda koğuşlar var da giremiyoruz.
Bakayım. Şurada bir kapı var. Adı ne? Koğuşlar.
Ya buraya girmemiz lazım bir şekilde.
Galiba gene toplamın 9 olması lazım. Şunları kapatalım o zaman.
Olabilir.
Sen orada kal, ben yapayım olmazsa.
Şimdi ben yapıyorum bir dakika. Şimdi ne yapmıştık önceden?
Sen yap, ben yapayım.
Bir git geri gidip baksana bir.
Biz önce bir bakayım.
Orada ne yapmışım? Oradan gitmiyorsun, buradan. Ben gidip bakayım.
Oradan mı? Baksa.
Şimdi ne yapmışız? 4 2 3.
4. 2. Tamam.
Olmadı.
Olmadı mı?
2 4 5'miş. 2 4 5 2 4 5.
2. 4. 5.
Açılmadı.
Bir dakika, toplamın bir yerde bir şey chest falan yok muydu? Hiç görmedim ben.
Dur. Bak 4 2 5.
Bir dakika hocam.
Açıldı mı?
Heh.
Yok, açılmamış. Hepsini bir kapatayım. Kapat. Kapat. 6 da çıkmış burada. Hepsini kapat bir. Böyle üste çek.
Ben üstten bakıyorum bir yer açılmış mı diye.
2 4 5 yapıyoruz değil mi?
Abi 2, 4, 5 o zaman tam tersi mi olacak acaba?
Tamam.
5.
2'yi açtım.
Tamam.
Yukarı çık.
Abi bir dakika.
4'ü açtım.
Şu şalterleri de çevirmem lazım.
5'i açtım.
Bakayım.
Açıldı galiba.
Yok bakayım. Açıldı açıldı. Chest'in içinde tabanca ve kurşun var.
Bana ver.
İstiyorsan bunları al sen. Tabanca çok şekil.
Oo, R8 Revolver.
Aynen. Çık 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 çık. Kapıyı kapa.
Ha, bu ölüymüş bu.
Ananın ödüm koptu lan.
Öl. Allah'ın belası revolver tek atmıyor.
<laughs> Al kurşun. Ve burada bir tane kurşun, bir tane de tahta kılıç var. Ben tahta kılıcı alıyorum.
Ben kurşun aldım.
Tamam. Abi. Yalnız bu sahne.
Aha.
O ses ne? Bir şey mi vuruyor oraya?
Işıklar açıldı.
Abi.
Bak headshot atacağım.
La bu zombi olarak gözüküyor değil mi?
Evet, zombi zaten. Gözü beyaz zombi.
Ben blue kit yapıyorum bunlara.
Mermim bitti. Revolver tek atmıyor. Şerefsiz, şerefsiz Gibbon.
Allah'ım ya. Şimdi Deagle olsaydı burada. Hepsine tek. Tamam. Bitti. Oh. Bir şey vurdu mu?
Normal revolver değil ya, revolver tek atıyor.
Aynen.
Boş. Buradan çıktılar galiba bunlar. Buradan devam edeceğiz. Ana.
Anam. Gitti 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 gitti.
Aa, mermi geldi bana. Neredeyiz?
Sıra mı?
Kral, kale, at, fil, vezir.
Yok.
Kral, fil, at, kale.
Heh.
Ha, satranç.
Satranç tamam.
Ne diyor? Kral.
At, vezir. Bence kaleyle oynayalım.
Ben hepsini açalım.
Galiba sırasını bir şey yapacağız ama anlamadım.
Herobrine bize satranç yönetiyor şerefsiz.
Abi bir ses geldi. Orada vezir ana bir şey bir yere açtım.
Bu ne? Kale, kral, vezir. Ha tamam.
Hepsini indiriyoruz mu?
Dene bir.
Bir dakika, ilk kaleyi, sonra kralı, sonra veziri, sonra tekrar kaleyi.
Buradan bir dakika. Kale. Kral, vezir. Bir dakika.
Şimdi bir kral bu. Diğer kral.
Bir yapalım şimdi. Kapat hepsini bir.
Kapatalım bak.
Kapat.
Burada vermiş sırasını. Kale.
Kale. Kral, vezir. Yoktur. Kral, vezir, kale.
Vezir.
Açtım.
Helal. Ben ilk sen gir bence.
Bu ne? Güvenlik kamerası mı burası? Aynen. Kameralar.
Ne var ki orada? Burada bir şey var ama anlamadım. Şurada çıkış yazıyor. Şurada deney odaları.
Deney odalarına girip bakalım mı bir?
Bilmem. Bakalım hadi.
Hani çıkışın %90 kapalı olması lazım. Çıkışta Herobrine varmış.
Aha.
Ha, düştüm.
Abi. Ben de düştüm.
Atlayamazsın. Düşünmüş onu.
Aynen. Tuhaf tuhaf sesler. Bura.
Bura kapalı ya. Sağ yapışık, sağ yapışık.
Sağ yapış.
Ne diyor?
Deney odaları.
Yükleniyor.
Of. Korktum.
Boynum drop yedi ya.
Çok korktum. Çok korktum.
Deney odaları. Half-Life olsaydı headcrab'lar olurdu burada.
Aynen. Şimdi bakalım. Ay burası çok korkunç.
Help me. Bana yardım edin.
Does not help me.
Aha. Burada. Bıçağı var şerefsin.
Vay karambit.
Koş.
Bence biz gidelim. Lan! Aa, ben burada kaldım. Salak yemin ediyorum. Aha.
Koş koş koş.
Yedim. Bok yedim.
Deparat koş.
Ha. O fake.
Gel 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 gel.
Kapa kapa kapa. Oh.
Kapattım. Düğme var.
Burada bir düğme var.
Bas.
Ha, yeşil.
Asansör kesin mi asansör?
Tamam, yükleniyor.
Asansör değilmiş. Neredeyiz? Kutu. Asansör galiba bu ya.
Allah bu kutuların cezasını versin. Ben bir şey demiyorum başka.
Sen o taraftan git, ben bu burada da bir kapı var.
Bir kapı var burada.
Ha.
Ananın aşkı.
Ödüm koptu. Benim kapı açıldı, benim kapı açıldı.
Kaç kaç. Aa, koş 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 koş. Kulağım sağır oldu. Geliyor geliyor geliyor. Abi biz niye bunu oynuyoruz? Kapa kapa ya.
Yükleniyor. Kaç tane yükleniyor yaptı ya?
Abi ödüm koptu ya. Bu jump scare böyle.
Nereye geldik?
Çıkış açıldı.
Gidelim çıkışa. Koş.
Aa, <laughs> dramatik çıkış.
Gidiyoruz. Aha son.
Abi.
Ne oldu?
Hüzünlendim lan.
Kaçtık mı?
Galiba.
Yani o zaman bu videonun da burada sonuna geldik.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.